Hı.
Su da versek.
Bana su getir, o su işte.
Hani su? Sizin var mı su?
Var var.
Ya su.
Hemen.
Tamamdır, biz gerekli müdahaleyi yapacağız. Bundan sonrası veteriner beyde.
Bu hangi cins hayvan uçanlardan?
Kızıl Şahin.
Şahin. Kızıl Şahin.
Durumu nasıl gözüküyor şu anda?
Bir bakalım ayak.
Kanatlarında bir şey yok da sağ ayağında bayağı bir sıkıntı var.
Hmm. Ayağı yüksek yerinden yanmış ya. Öbürü sağlam değil mi? Bir ikisi de yanmış da birinde daha fazla yanık var.
Bilmiyorum, kanatlarında bir şey yok.
Evet.
Ne oldu? Zarar vermeyeceğim, zarar vermeyeceğim. Bak. Sol.
Ağzına da yara var. Bak ağzına da yara var.
Dur dur. Sol kanadında da var bir şeyler.